Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Beyaz sabun ile çamaşır deterjanı yapıyoruz. Bir çay bardağı sirke, 2 litrelik kaba ihtiyacımız var. Evde doğal ve ekonomik deterjan yapımı. Evet, bir adet sabunumuzu güzelce rendeliyoruz. Sabunumuz misler gibi koktu. Beyaz sabunun saflığını biliyorsunuz. Evet, hazırlığımızı yapıyoruz. Evet, sabunumuzu rendeledik. Sirkemiz hazır, sabunumuz hazır, kabımız hazır. Kabımızın içerisine sabunumuzu koyuyoruz. Rendelemiş olduğumuz sabunumuzu kabımıza dolduralım. Bir yandan da kaynar suyumuz, sıcak suyumuz ocakta hazırlanıyor. Sabunumuzu doldurduktan sonra kabımıza sıcak suyumuzu koyuyoruz. Sirkemizi döküyoruz. İsterseniz soda da ekleyebilirsiniz ek olarak. Evet, sıcak suyumuzu kabımıza koyduk. Güzelce çalkalayın ki sabunla sirkemiz özleşsin birbiriyle.
Evet arkadaşlar merhaba. Bugün ne yapıyoruz? Evimizde kendi çamaşır deterjanımızı kendimiz yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Bir kalıp sabun kullanıyoruz. Rendeliyoruz ve bir bardak da sirke kullandım. Ve 2,5 litrelik bir kaba ihtiyacımız var. Bir de sıcak su. Sabunumuzu rendeledik. İçerisine doldurdum. Bir çay bardağı sirkemi döktüm. Sıcak suyumu doldurdum. Çalkaladık. Erimesini bekliyoruz sabunumuzun içerisinde. Birbiriyle özleşecek ve kullanmaya başlayabilirsiniz çamaşırınızı. Pratik ve temiz bir yöntem. Gerçekten çok temiz yıkıyor. Beyaz sabunun bilirsiniz zaten bir numaradır kendisi. Teşekkürlerimi sunuyorum dinlediğiniz ve izlediğiniz için.
Perdelerimi yıkarken tek tercihim beyaz sabundur. Mutlaka deneyin. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve özellikle zili açmayı unutmayın. Videomuz devam ediyor. Evet, bizim buralardan fotoğraflar sunuyorum sizlere. Bu güzel kızımız, tatlı kızımız Rex'imiz peşimizi bırakmıyor. Sizler de tanıştınız Rex'le. Çok tatlı görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, sizlere Muş ilimizden fotoğraf şöleni hazırladım. Biraz Muş'u tanıyalım mı? Size Muş hakkında bilgiler sundum. İyi seyirler diliyorum.
Muş, Doğu Anadolu bölgesinde Yukarı Murat, Van kısmında yer alıyor olup Çavuş Dağı'nın kuzeydoğu yamacında kurulmuştur. 405.509 kişilik nüfusa sahip olan şehir, Bulanık, Malazgirt, Varta, Hasköy ve Korkut ilçelerini kapsamaktadır. Muş'un tarihi geçmişi Urartularla başlayıp günümüzde turizm açısından önem kazanmasına önayak olmuştur. Muş geziniz için en az 2-3 gün ayırmanız gerekmektedir. Muş'un meşhur yemekleri arasında hez dolması, Muş böreği, Muş köftesi ve çorti yer alıyor. Muş'un Malazgirt ilçesinde yer alan Malazgirt Kalesi, kaynaklara göre İslamiyet'in ilk dönemlerinde ve Bizanslar döneminde pek çok savaştan etkilenmiştir. Kale bu dönemlerde tahribat almış, farklı dönemlerde onarım görmüştür. Muş'un Karaçavuş Dağları'nın doğusunda bulunan Arak Manastırı, şimdiki bulunduğu Kepenek Köyü'nün eski ismini almıştır. Muş Otogarı, Muş Otobüs Terminali, Muş ili merkezine bağlı Sunay Mahallesi'nde yer alan bir şehir otogarıdır. Muş Tren Garı, Muş il merkezine bağlı bulunan bir demiryolu istasyonudur. Muş'ta bulunan tarihi tren garı 1964 yılında inşa edilmiştir. Şehir merkezinde bulunan gardan pek çok yere kolayca ulaşmak mümkündür. Muş Tren Garı birçok otele oldukça yakındır.
1992 yılında hizmete açılan Muş Havalimanı şehir merkezine 18 kilometre mesafede yer almaktadır. Havalimanı 2490 metrekarelik bir alana sahiptir. Yolcu bekleme salonu mevcuttur. Muş'un en eski yerleşim yeri kabul edilen Muş Kalesi, Muş il merkezinde yer almaktadır. Kalenin kesin olarak kimler tarafından ve hangi tarihte yapıldığı bilinmemektedir. Ancak kalenin ismi tarihte Moğol istilası sırasında yapılan savaşlarda geçmektedir. Geleneklerine bağlı bir yaşam süren Muş halkı, iklimin ve gündelik ihtiyaçlarının etkisiyle oluşan konutlarda yaşamlarını sürdürmektedir. Dar sokaklarda genellikle iki katlı, birbirine yakın taş yapılardan oluşan bu evler Muş'un simgesi haline gelmiştir. Muhteşem manzaralı ve ihtişamlı görüntüsüyle Malazgirt Kalesi, Muş Kalesi ve Haspert Kalesi mutlaka Muş gezi planına dahil edilmelidir. Oldukça eski bir tarihsel geçmişe sahip olan bu yapıların içerisinde 12. yüzyıl, 17. yüzyıl ve 18. yüzyıldan kalan mimari yapılar yer almaktadır. Ulu Cami, Hacı Şeref Camii, Esenlik Camii, Çengilli Kilisesi, Meryem Ana Kilisesi ve Arak Manastırı seyahatinize katmanız gereken yerlerdendir. Hatun Köprüsü. Malazgirt Köprüsü adıyla da bilinen köprü, Muş'un Malazgirt ilçesine 15 kilometre uzaklıkta yer almaktadır. Selçukluların son döneminde yapıldığı düşünülen köprü, günümüze kadar gelmeyi başarmış Muş'un önemli tarihi eserlerinden biri sayılmaktadır. Muş merkezine 40 kilometre uzaklıkta yer alan antik kent Urartular döneminde yapılmıştır. Yapılan kazı çalışmalarında tapınak, şarap küpleri, tunç aslan heykeli, ok başları bulunmuştur. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, zili açmayı unutmayın.
Dinlediğiniz için teşekkürlerimi sunuyorum. Buraya kadar izleyen arkadaşlarım varsa gül emojisi istiyorum. Teşekkürler.